Atatürk Havalimanı'nı kana bulayan IŞİD'lileri durdurmak isterken şehit oldu. Türkiye'yi yasa boğan saldırıda can kaybı her geçen saat artıyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ yaptığı ilk açıklamada on şehidimiz var demişti. Kayıp kırk bire çıktı. Yaralılarsa yüzlerle ifade ediliyor. Ama çok daha masum hayatını kaybedebilirdi. Atatürk Havalimanı'ndaki saldırı ile ilgili çarpıcı detaylar ortaya çıktı. Teröristin geçişini gümrük muhafaza memuru Umut Sakaroğlu'nun engellediği belirlendi. Umut Sakaroğlu canlı bombaya ilk müdahale eden isimlerdendi. Arkadaşlarının anlattığına göre silahlı olan gümrük muhafaza memuru etrafa kurşun yağdıran IŞİD'li teröristi durdurmak isterken şehit düştü. Gümrük muhafaza memuru Umut Sakaroğlu Hataylıydı. Acı haber baba ocağına tez ulaştı. Canlı bombalardan birini ise polis memuru Yasin Durna vurdu. Durna çıkan çatışmada yaralandı. Dala alınan kahraman polisin Bakırköy Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi sürüyor. Atatürk Havalimanı'ndaki terör saldırısında teröristlerin açtığı ateşle Ahmet Berker adlı bir polis de ağır yaralandı. Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisi devam eden Berker'in sağlık durumu ciddiyetini koruyor.